Usta olmasakta kanalından herkese merhabalar. Bugün, Opel Vectra C, bir nokta altı motor, iki bin dört model aracımızın, yol bilgisayarında, Check Right Low Beam, yani sağ kısa farı kontrol edin, uyarısına istinaden, aracımızın, ihtiyaten, sağ ve sol taraf kısa far ampullerinin değişimine gideceğiz. Sebebi ise bozulan tarafı değiştirdikten sonra, diğer tarafında genelde kısa zamanda patlıyor olması. Öncelikle, sol ön davlumbazın, iki adet, T yirmi vidasını gevşeterek işe başlıyoruz. Ardından ön tamponun sol tarafını, tampon braketinden ayırıyoruz. Aynı şekilde, sağ ön davlumbazın, T yirmi vidalarını gevşetip, tamponun braketinden kurtarıyoruz. Tamponu orta kısımdan aşağı doğru çekerek, tamponu şaseden ayırıyoruz. Farın üstteki iki adet, metrik on, sabitleme vidalarını söküyoruz. Bu vidalar aynı zamanda, farımızı ayarlamak için de bulunuyor. Farımızın soketini de ayırdıktan sonra, farı tamamen alıyoruz. Farın arkasındaki, mercek kısma denk gelen yerin, kauçuk kapağını çıkartıyoruz. Soket ve ampulü yuvasından çevirerek dikkatlice alıyoruz. İncelediğimizde ampulümüzün, filamentinin koptuğunu görüyoruz. Ampulü, soketten söküyoruz. Yeni aldığımız, Wolfram marka, on iki volt, elli beş watt, H yedi ampulümüzü paketinden çıkarıp, soket sabitleme sacını taktığımız yuvasına oturtuyoruz. Ampul ve soketimizi de, mercek yuvasına geçirip, mercek yuvasının kauçuk kapağını örtüyoruz. Farlarımızı yerine koyup, kontrollerini yaptığımızda da, başarılı bir şekilde yandığını görüyoruz. Farlarımızı yatağına oturttuktan sonra, far ayarı yapmak için, önce tamponu, braketlerine oturtup sonra farımızı yukarı aşağı kaydırarak far ayarı yapıyoruz. Farımızın sabitleme vidalarını gerektiği kadar sıkılıyoruz. Ardından davlumbazlarımızın sabitleme vidalarını da takıyoruz. Son kez yaptığımız kontrollerde sinyaller, park lambaları, sis lambaları ve kısa farlarımız gayet başarılı bir şekilde çalışıyor ve bu şekilde işimizi tamamlamış oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.